Yok kimse yok. Açmış sohbeti.
Ona de ki Skype indir.
Tam izliyormuş.
Ha, hem oynuyor hem izliyor mu?
Hı hı. Skype indir istiyorsan kanka. Braum da diyor ki nasıl? Ne? Ne oluyor şu an? Dur sakin ol. Sakin ol.
Benim kültür mantarı. Viktor.
Kürt influencer. Vay be. Öl lan. Aa ölmedi adam. Dur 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 bir dakika dur. Dur. Sakin.
Bırakın lan beni ibneler.
<clears throat> W bıraktım mı?
Bana
Ah be lan W bırakamadım ya. Ben item de almamışım.
tebrik ediyorum. W niye fırlatıyor bana bu ya? Kardeşim 1000 level adamı benim odama aldınız ya, ne diyeyim size ama.
Ne olmuş abi?
Benim gibi bir mal varken.
Yani flash attı yavşak. Geldim. Geliyorum. Öl. Ne olmuş abi? 1000 seviye ise yani niye?
Ben 3 düz vuruşta bir gerçek hasar mı patlatıyorum?
Sen ne oynuyorsun? Aynen. Tamam. Kestin onu. Helal Ayberk'im be.
Ha, öldüm. Olsun, olsun. İtemime gideyim alayım.
Olsun olsun. İyisin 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 iyisin.
Hey. Da.
Mevsim ne diyorsun kanka? Keser miyiz bunları?
Bari adamın ismini sor da adamın ismiyle hitap edelim amına koyayım.
Mevsim yazıyor. Bilmiyorum. Mevsim diyeceğim. Yapacak bir şey yok abi.
Demek yapacak bir şey yok. Mevsim kardeşim bize
Hangi mevsim peki? Spesifik bir tanesi mi yoksa?
Güzel ismini bahşeder misin bize?
ismini bahseder misin? Savaşırken cümleyi <laughs> fazla odaklandım.
Hayır. <laughs> Bir isim koymak istemez misiniz? <laughs> Hop büyü aldık. Ha öyle. Daha geliştirmem yok ya. Çok az gidelim.
Ya alın şu piçi benim üstümden ya.
Geliyor geliştirme. Oh tamam, geliştirmem geldi. Of. Geldim abi. İkinci geliştirmeyi alacağım. Bir asist alıyorum galiba ama bir ölmem de lazım şimdi ya.
Yo yo. Uzaklaş.
Oy ya.
Ya aga adamın adı Mevsim galiba amına koyayım.
Galiba.
Tak.
Ne alıyoruz? Luden'i alalım. Bundan da buna gidelim.
Ya Braum kanka.
Siktir ya. Hemen flash at zaten hemen.
Ben orada ne yapıyorum? Sen ne yapıyorsun ya? Tamamdır Mevsim kardeşim. Güzel isim, beğendim.
<laughs>
Harbici şakasız çok beğendim. Çok güzel isim. Bir de Furkan'ın adına bak amına koyayım. Furkan.
Hiç.
Başka ad bulamamışlar. Arkadaşlarımın yarısı Furkan amına.
Abi ben ne yapayım şimdi? Bana Furkan ismini koydularsa ne yapayım? Ben kendime Faruk diyorum.
Ya oğlum adamın ismine bak. Adamın adı Mevsim ya.
He, he, ben kendime Faruk diyorum abi.
Ya düşünebiliyor musun? Bir de kendi adına bak ya. Hayal edebiliyor musun ya Furkan?
Ya onu diyorum. Tamam edebiliyorum diyorum ya.
Adına bak amına koyayım ya. Adamın adı Mevsim amına koyayım ya.
<laughs> Tamam tamam, heyecan yok, sakin ol.
Utanmıyor musun ya Furkan diye gezmekten amına?
Utanıyorum, utanıyorum abi, çok utanıyorum. O yüzden Faruk diyorum ya kendime.
Tam, tam utanıyor ve Faruk diyor işte kendine.
Faruk, Faruk daha kötü amına koyayım ya. <laughs> Seçe seçe Faruk'u seçtin amına.
<laughs> Ne diyeyim abi?
Travesti ismi lan Faruk.
He? <laughs> Kendime can mı diyeyim abi? Ne diyeyim yani şimdi?
Can de oğlum bak ne kadar güzel.
Hop şunu bir bloklayalım. Furkan'la bir can alalım.
Ben bu piçlere yaklaşamayacağım bu gidişle.
At. Yaklaşmaya gerek yok ya.
Ultim geliyor beyler.
Braum bir girse keşke.
Uzaktan alırız herhalde adamları ya.
Ne kadar uzaktan benim de mesafenin sınırı var ya.
Bana ne oldu ya?
Tuttum bunu da. Çok iyi. Buna da vuracağız biraz.
Aldım iki tane.
Az. Bunu alamadım ya. Güzel.
Guinsoo.
Hop.
Doğru mu lan buna Guinsoo? Aklın sonu demiş sonra.
Alınır alınır.
Okey.
Alınır alınır. Al bu sağ. Aklın sonuna ihtiyacın var mı? Yok, aklın sonu alma. Karşıda AP yok adam akıllı.
O zaman son durak falan alırım ya. Bakayım da bir. Biraz taklaş.
Abi son geliştirmemi alacağım da. Bana 2 kill ya da CS'lerin hepsi. <laughs> Müsaadenizle agalar.
Karıda istiyor mu? Amına koydum götü.
Yok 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 abi. Hiç gerek yok böyle şeyler.
Mevsim hem erkek hem kız ismi olur herhalde değil mi lan?
Evet, unisex birisi.
Ne diyorsun ya Furkan?
Hop, öl, yat aşağı bakayım. Tamam, ulti güçlendirmesi de geldi abi. Ben bayağı güçlüyüm yani. Şu saatten sonra onu da aldık galiba, aynen.
Can
Ultim dev olacak bundan sonra abi.
adamın başka hiçbir işi yok. Kill çalıyor. Başka hiçbir gayesi yok Furkan.
Hop.
Bırak beni kule, bırak.
Tuttuk onu. Ah.
Kule dönerse bana ölürüm orada.
Tamam, okey okey, olur. O da olur.
O da olur.
Şimdi bana bir ayakkabı lazım. Ama böyle nasıl bir ayakkabı? Uf.
Nasıl bir ayakkabı lazım Furkan, anlat hele.
Çok şık bir ayakkabı lazım Ayberk'cim ya.
Ben yaklaşamıyorum ya. Önden git Braum, önden git. Braum, Braum.
Braum Malphite var ya. Biz kazanırız bu oyunu.
Braum'un ağzına sıçacağım. Braum korumuyor ki. Korusa hepsini tokatlayacağım.
Braum nasıl korumuyor abi, saçmalama.
Beni koruması lazım kardeşim. Beni. Benim önümde durması lazım.
Çok iyi. Doğru doğru doğru. Tamam tamam tamam.
Anladın mı?
Helal lan Ayberk. Oğlum sen nasıl oynuyorsun lan böyle Ayberk'im?
Gizli. Özel sır bu.
Aha delirdi delirdi delirdi.
Ha, kafayı yedi çocuk.
Of.